Beşiktaş uzun süredir ilgilendiği Domagoj Vida ile yeniden görüşmelere başladı. Hedef yüksek maliyetleri düşürmek. Beşiktaş, geçen sezonda Hırvat futbolcu Domagoj Vida transferi için uğraş vermiş ancak on milyon euro bonservis bedeli belirleyen Dinamo Kiev'in indirime yanaşmaması üzerine mesafe kat edememişti. Beşiktaş'ın basın sözcüsü Metin Albayrak da bir açıklamasında Ukrayna'nın Dinamo Kiev takımında forma giyen Domagoj Vida'nın Beşiktaş'a gelmeyi çok istediğini, Hırvat oyuncunun bonservisinin yüksek olduğunu dile getirmişti. Ukrayna temsilcisinin futbolcuyu bırakmaya niyeti olmadığını vurgulayan Albayrak, Vida Beşiktaş'a gelmeyi çok istiyor. Hatta eşini Kiev'e bile götürmedi. İstesek bugün alabiliriz ancak bonservisi on milyon euro, bizim bütçemiz ve şartlarımız belli değerlendirmesinde bulunmuştu. Domagoj Vida'nın Dinamo Kiev'le olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin on sekizde sona eriyor. Beşiktaş yönetimi bu sefer Ukrayna ekibinin daha düşük bir bonservis bedeline razı olabileceği hesaplarını yapıyor. Zira eğer futbolcu kulübüyle sözleşme yenilemezse bir sene sonra tamamen serbest kalmış olacak. Stoper konusunda arayışlarını sürdüren Beşiktaş'ta çok sayıda isim gündeme gelmekle birlikte Vida ile ilgili yaşanacak gelişmeler ana belirleyici olacak.